Masada ne var'a hoş geldiniz. Ben İbrahim Güneş. Yaklaşık 3 saat boyunca birlikteyiz. 3 başlığımız var. Önce başlıkları sizlerle paylaşacağım. Ardından da sohbetimize geçeceğiz. İlk başlığımız Cumhurbaşkanı Erdoğan'la ABD Başkanı BIDEN arasındaki telefon görüşmesine dair. ABD Başkanı BIDEN Türkiye'yi aradı. Erdoğan'la bir görüşme talep etti. Bir saat konuştular. Neler oluyor sorusuna cevap arayacağız. Aynı zamanda Cumhurbaşkanı Erdoğan Macaristan'da bir ziyaret gerçekleştiriyor. Oradan yansıyan açıklamalar var. Onları da elbette masaya yatıracağız. İkinci başlığımızsa CHP'de iki yüzlü siyaset şeklinde iç politikada yaşananlara bakacağız. Açık söylemek gerekirse CHP'deki eş başkanlık sistemi biraz sancılı yürüyor. Yani HDP, işte HADEP ya da DEM Parti ile aynı minvalde değil. Zira Özgür Özel Akşener'e bir şekilde zeytin dalı uzatmaya çalışan açıklamalar yaparken İmamoğlu İYİ Parti'nin altını oyup içini boşaltıyor eleştirileri var. Özellikle İYİ Parti sözcüsü Kürşat Zorlu'nun bize operasyon çekiyorlar açıklaması dikkat çekiciydi. Öte yandan MHP lideri Devlet Bahçeli'den sert eleştiriler geldi. CHP yönelik bir ulusal güvenlik sorunu tespitinde bulundu ki bunu aslında daha önce de söylüyordu Bahçeli. Bu kez dedi ki bölücü örgütle demleniyorlar. Peki CHP aynı demlikte hem İYİ Parti'yi hem DEM Parti'yi demleyebilir mi? HDP demleyebilir mi? Daha önemlisi İYİ Parti seçmenini oraya sürükleyebilir mi? Bunu da birazdan konuşacağız. Siyasette başka başlıklarımız da var elbette. Son başlığımızsa sokağın gündeminden diyebileceğimiz bir başlık. Başıboş köpekler sorunu. Açıkçası mesele gündemdeki yerini koruyor. 3 bakanlık harekete geçti, bir çözüm aranıyor. Peki nasıl bir çözüm bulunabilir? Uyutulsun diyenlerle sokaklarda olsunlar diyenler arasında makul bir çözüm mümkün mü? Bunu da birazdan konuşacağız. Hadi başlayalım.
İtibariyle 18 bini aşkın çocuk, kadın, yaşlı, okullar, camiler, bunun yanında kiliseler, bunların yıkılmasının nedenli insani olduğunu ve bu noktada özellikle Amerika'nın başta siz olmak üzere dedik, buraya müdahil olmanız gerekir dedik. İsrail'den bu noktada iyi niyet beklemek mümkün değil. Fakat İsrail'den iyi niyet beklemekten öte şu anda tüm dünyanın İsrail'e nasıl baktığını görmemiz lazım. Nitekim Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda hatırlayın, önce 121 burada İsrail'in tamamıyla karşısında yer aldı ve bu 121 bizimle beraber hareket etti ve o zaman 40 çekimser kalmıştı. 10 Amerika ile beraber İsrail'in yanında yer almıştı. Ama şimdi devran değişti ve bu 121 ciddi manada artarak bizlerle beraber hareket etti ve bu da gösteriyor ki İsrail artık bir yalnızlığa doğru gidiyor. Bundan sonraki süreçte de bu yalnızlığı İsrail'in daha da artacak.
Gerçekten yalnızlaşıyor mu? Yalnızlığı umursar mı İsrail? Süreç nasıl olacak?
Evet, Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarını devran değişti cümlesi üzerinden birkaç başlık altında toparlamak istiyorum. Bize Gazze ile ilgili soykırım başlamadan önce her yıl mütemadiyen Hollywood yapımı Schindler'in Listesi gibi sürekli olarak Avrupa'da Yahudilerin nasıl soykırıma tabi tutulduğuna dair filmler gösterilirdi. Bunlarla ilgili de kimsenin herhangi bir sıkıntısı yok. Yani ben Avrupa'da Yahudilere yönelik bir soykırımın yapıldığını kabul eden bir adamım. Çünkü gözün gördüğünü, o insanların acılarını görmediğimiz takdirde bu bizi insanlık vicdanı karşısında mahkum eder. Dolayısıyla çok açık söyleyeyim, bununla ilgili bir sıkıntı yok ama bunun et tekrarı ahsen velevkani 180 modunda her sene bir Oscar'lık ya da işte çok bilinen bir filmin arasında sürekli Yahudilere yönelik bu soykırım ateşlenirdi. Hatta Türkiye'de de işte Serenat diye Zülfü Livaneli kitaplar yazdı. Açtım baktım Zülfü Livaneli olaylar başladığından bu yana Serenat'ı yazmış, Karadeniz'e gömülen bir günah Musevilerle ilgili bir roman ortaya koymuş. Okudum da romanını. Doğru düzgün derde deva olacak, sadre şifa olacak, amalı fakatlı bilmem neli cümle kullanmadan ortaya koyduğu tek gram bir şey yok. Tamam mı? Şimdi devran döndüğü buradan anlamak lazım. Bu empati, bu sempati sona erdi dünyada. Çünkü İsrail'in bugün ortaya koymuş olduğu vahşet, soykırım, aynı zamanda da Uluslararası Ceza Mahkemesi, İnsan Hakları, Birleşmiş Milletler, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, uluslararası düzen gibi kavramların yanında okul, hastane, mabet ve gazetecilere dokunmama ilkesi gibi birçok hususun artık altı gömüldü ve üzerlerine toprak atıldı. Bugün herkes biliyor ki İsrail okulları, hastaneleri bombalıyor. 96 tane gazeteciyi öldürdü bugüne kadar. 96 tane uluslararası haber yapan gazeteciyi öldürdü. Bu katil devlet olduğunun en güzel ispatlarından bir tanesi 9000 çocuk öldürdü. Ve bunlar artık konuşula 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 banallaşma düzlemine girmesin diye konuya farklı bir yerden bakıyoruz. O da Sayın Cumhurbaşkanı'nın söylemiş olduğu husus. Artık devran İsrail açısından dönmüştür. Hiç kimse İsrail'in masumiyetine inanmamaktadır. Hiç kimse İsrail'in uluslararası hukuk altında görevini yapan bir ülke olduğuna inanmamaktadır. Her Arzı Mevut projesi kapsamında teolojik bir takım öğretiler doğrultusunda katliam ve soykırım yaptığını görmüştür. Dolayısıyla Avrupa başkentlerinin tamamı ayakta, halklar ayakta. Bunun diktatörlükle yönetilen ülkeler nezdinde dahil olmak üzere sevgili İbrahim karşılığı oluştu.
Ve 153 ülke derhal ateşkes imzalanmasıyla ilgili Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda oy kullandı. Bu hiçbir şey ifade etmese dahi bir şeyi ifade ediyor. O da şu: halkların sokaklarda yapmış olduğu gösteriler yönetimleri oldukça köşeye sıkıştırdı ve gelinen noktada artık hiç kimse İsrail'in masum olduğuna, terör saldırısıyla baş başa kaldığına falan inanmıyor. İşte bugün yine Netanyahu iki devletli çözüm ve Oslo ile ilgili süreçler yanlıştı, ben bunu önledim diyor. Dolayısıyla İsrail'in atmış olduğu hiçbir anlaşmaya inanılmaz. İsrail'in altında bulunduğu hiçbir anlaşma ciddiye alınmaz. Yarın yarı yolda sizi bırakma şeyi vardır. Oslo 2'yi imzaladıktan hemen bir yıl sonra imza altına aldıkları ne kadar husus varsa hepsini bombaladılar, yerle yeksan ettiler. Arafat'ı da Batı Şeria'da zehirleyerek öldürdüler. Oturduğu başkanlık konutunu da dozerlerle yıktılar. O yıkıntıların içerisinde Arafat can verdi. Dolayısıyla söz konusu İsrail ise konu tamamen farklı bir noktaya gelir. Tabii ki bu Biden'la yapmış olduğu görüşme nezdinde de bunu değerlendiriyoruz. Orada F-16 dahil olmak üzere konular var. Tur döndükten sonra mı?
Yok, konuşalım NATO ve F-16.
Evet. Hızlı bir şekilde onları da değerlendireyim. Biden'la yapılan görüşmede Sayın Cumhurbaşkanı 4 ana konu değerlendirdi. Bunlardan bir tanesi İsrail ve Gazze'de devam eden çatışma ve Gazze'de devam eden soykırım. İkincisi Türk-Amerikan ilişkileri. Çünkü görüşmenin yapıldığı gün Suriye'de Amerika Birleşik Devletleri PKK-YPG ile uçak savar mermilerinin kullanıldığı tatbikat yaptı ve Milli Savunma Bakanlığı açıklama yaptı. Yakinen izliyoruz diye. DAEŞ'ı sürekli ön plana getiriyorlar. DAEŞ'in elinde helikopter ve tayyare olmadığına göre sevgili İbrahim, o uçak savarların hedefi Türk Hava Kuvvetleri. O tank savarların hedefi Türk zırhlıları. Şimdi bu çok net bir şekilde gözüküyor. Türk-Amerikan ilişkileri görüşüldü Gazze'nin dışında. Üçüncüsü İsveç'in üyeliği, dördüncüsü de F-16 süreçleri. İsveç'in üyeliği ile ilgili husus Amerika Birleşik Devletleri'nin yakinen takip ettiği ve Noel gelmeden İsveç'e adeta bir yılbaşı hediyesi şeklinde vermek istediği bir husus. Ben günün sonunda İsveç'in NATO üyeliğine Türkiye'nin evet diyeceğini, Macaristan'ın da evet diyeceğini düşünüyorum. Fakat Amerika Birleşik Devletleri'nin öncelikli olarak F-35'ten artan parayı mahsuplaşmak için F-16'ların 40 tane yeni, 40 tane de modernize edilecek ekipman kapsamında onaylaması lazım. Ama bu iş o kadar ağza ve dile düştü ki Bob Menendez isimli Amerikan senatörü ki Orta Doğu'nun yan kesicisi olduğu ortaya çıktı. Bakın ne söylüyorsam altında ne yattığını doldurarak söylüyorum.